Allah sabır versin.
Allah sabır versin.
Torunum daha doğmadan havası kaldı ha. Ah garibim ah.
Hayırdır Erenler?
Dayım ölmüş oğlum.
Ne? Ne diyorsun Ramazan?
He vallahi kabak. Muzaffer Dinç Aslan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Ya insanın inanası gelmiyor. Muzaffer Dinç Aslan göçtü he?
He?
Ya dünya işte. Ya boşuna misafirhane dememişler. Bir konar, bir göçer. Hey Allah, hey Allah. Başın sağ olsun Ramazan.
Sağ olasın.
Olay gece yarısından sonra gerçekleşmiş komutanım. Muzaffer Bey çiftliğe dönüyormuş. Otomobil burada durmuş.
Durmuş mu, durdurulmuş mu?
Buraya gelirken yavaşlamaya başlamış. Ani bir fren izi yoktu. Zorla durdurulduğunu sanmıyorum komutanım.
Demek ki katil tanıdık biriymiş. Muzaffer Bey onu görünce durmuş olmalı.
Muhtemelen komutanım. Lakin araç hızla hareket almış.
Kaçmaya çalışmış.
Ama yine de 3 kurşun isabet almış.
Bu da kazanın sebebini açıklıyor. Muzaffer Bey yaralı vaziyette kaçmaya çalışmış.
3 adet mermi kovanı bulduk.
Komutanım bunu buldum.
Kime aitmiş bulun.
Emredersiniz komutanım. Muzaffer Bey buranın mühim simalarından biriydi. Herkes tarafından sevilir, tanınırdı.
Muhakkak. Lakin herkes sevmiyormuş. Öldürüldüğüne göre. Cinayet sebepsiz yere işlenmez. Biri Muzaffer Bey'e çok öfkelenmiş olmalı. Geçmişte ya da öldürülmeden önce yaşanmış bir husumet, bir ihtilaf. Hatta Muzaffer Bey'in ölümüyle sağlanacak bir menfaat. Bütün bunlar cinayet sebebi olabilir.
Siz de Muzaffer Bey'i öldürenlerin buradakilerden biri olduğunu düşünüyorsunuz.
Yüksek ihtimal. Tecrübelerim beni yanıltmıyorsa eğer, katil bunlardan biri.
Komutanım, herkes çok üzgün görünüyor.
Öyle olduklarından kuşkum yok. Lakin maalesef cinayetlerin çoğu öldürülenlerin yakınları tarafından işleniyor.
Ne acı.
Acı ama hakikat. Muzaffer Bey'in kiminle husumeti vardı?
Komutanım, Muzaffer Bey çok sert biriydi. Otoritesini sağlamak için kimi vakit despotluk yaptığı bile olurdu. Bu yüzden birçok insanla ihtilaf yaşamıştır.
Kardeşiydi değil mi?
Evet. Halide. Kısa süre önce evden kaçarak evlenmiş. Yanındaki de eşi, Kemal.
Evden niye kaçmış?
Muzaffer Bey Kemal'le evlenmesine razı gelmemiş. Gelmesi de beklenemezdi zaten. Kemal, Muzaffer Bey'in eşi Serap Hanım'ın eski yavuklusu.
Enteresan bir durum.
Hı hı.
Bu kim?
Renan Hanım, Muzaffer Bey'in eski nişanlısı. Yanındaki de Zekai Bey'in eşi.
Zekai Bey'i tanıyorum. Muzaffer Bey'in sadece iş ortağı değilmiş.
Evet. Aile dostlarıydılar.
Şu kim?
Çiftlik çalışanlarından biri.
Muzaffer Bey'i çok seviyormuş anlaşılan.
Hı hı.
Ya şu?
Hamza, Serap Hanım'ın ağabeyi. Kemal vakti zamanında onu vurduğu için hapis yattı. Bu da Cemşir Ağa, Serap Hanım'ın babası. Eskiden elcilik yapardı. Traktörler gelince boşa düştü.
Muzaffer Bey kaynatasının işinden etti yani.
Hı hı. Yasin Ağa, çiftliğin emektarı. Muzaffer Bey öldürülmeden kısa süre önce çiftlikten ayrılmış.
Neden?
Reşit yüzünden. Yasin Ağa yılların çiftçi başısıydı. Sonra işi Reşit'e verilmiş.
Kim bu Reşit?
İşte orada, gözlüklü olan. Serap Hanım'la eski tanışıklar. Yeğeni Ramazan.
Dayısına çok düşkünmüş anlaşılan.
Onların hikayesi biraz karışık komutanım. Bir zamanlar abayı Serap Hanım'a yakmıştı.
Yengesine.
Öyle değil. Serap Hanım'ı başlık parasını verip çiftliğe getirten esas bu. Sonra Muzaffer Bey Serap Hanım'a göz koyuyor. Böyle olunca da Ramazan'a yol görünüyor tabii.
Yani Muzaffer Bey'le arası kötüydü.
Hı hı. Ramazan'ın has arkadaşı.